Sen de mi buradasın? Hey. Merhaba. Hiç kötü bakma bana bakayım. Bak orada arkadaşlarım var. Evet, git yanlarına. Aa, burada keyif yapıyor. Aa, siz de mi buradaydınız? Pek tatlısınız. Hav havlardan mı kaçtınız? Korkmayın ya, onlar bir şey yapacak gibi durmuyor. Onları görünce ağaca çıkmış. Bizim pisi pisiler. Ay, pek tatlısın sen. Ne haber? Bakışlara bak. Bir tanesi de ta tepeye çıktı. İnebilecek mi ya? Bunlar köpeklerden korktu galiba. O yüzden ağaca çıktılar. Korktunuz mu siz? Oo, yerin rahat görünüyor. Çok tatlı görünüyorsun oradan. Ay, gözlerini kırpıyor. Daha önce de söylemiştim. Böyle güvende yeni söylüyor. Bak gözlerini kırpıyor, sana güveniyorum diyor. Ona zarar vermeyeceğimi biliyor. Dostluk mesajları gönderiyor. Bir tanesi de ta şuraya çıktı siyah olan. Oradan düşme. Ay. Umarım düşmez oradan. Ne yapıyorsun sen ta oradan? Tatlım düşersin. Rahat mısın sen orada?
Ne haber? İyi misin? İnebiliyor musun acaba? İnebilecek misin? Sen? Oo, çok minnoş görünüyorsun orada. Çok tatlış görünüyorsun. Bakalım arkadaşın inebilecek mi? Evet, inmeye çalışıyor. Evet, indi. Bravo. Düşme. Evet. Oo, pek tatlısınız siz. Ne haber? Sen ne yapıyorsun? Ha? Tehlike gitti mi? Evet. Hav havlar gidince siz de indiniz aşağı.